Evet, değerli Art T V izleyenleri, geçen günkü kaydımızda e, sanat tarihinde çok sık e, bir kavram olarak duyduğumuz ikonoklazma kavramının aslında hangi manaya geldiğini şöyle bir enine boyuna e, yorumlamış idik. Tesadüfen bugün yine o konuyla ilgili bir e, küçücük, kısacık e, bir YouTube videosu önüme geldi. Belki de yapay zekanın bir hediyesidir. Öyle yorumlayalım. Şimdi Afganistan'daki Bamya yöresinde tarihi Buda heykelleri Taliban'ın iktidara gelmesinden sonraki dönemde, yani Afganistan'da bir rejim değişimi olmasına müteakip Taliban'ın havan topçusu tarafından e, tahrip edilmiş ve böylece dünya medeni mirasının mühim bir, Asya'daki mühim bir unsuru da e, putperestlerin, onların tabi şeyince, kanaatince putperestlerin yaptığı bazı putların tahrip edilmek suretiyle bu putlardan beşeriyet kurtulmuştu. Şimdi bu konuyla ilgili tam da aslında bir kayıt var önümde. Şimdi onu sunacağım da şuradan sistemi kuralım. Şöyle hiç değilse ilk karesini sunalım. Şuradaki kadıncağız, ee, bakınız medeni cesaret içerisinde Taliban'ın adeta iğne girerek vaziyeti göstermek için bir teşebbüse girmiş. Şimdi şu hiç değilse şu kısacık on on beş saniyelik videoyu aktaralım Art T V'ye. Gerçi ikonoklazma e, kategorisini çok dar olarak yorumlarsak belki onlara ikon diyemeyiz. Neticede bu da heykelidir ama fikir olarak geniş manasında yorumlarsak e, Taliban'ın yaptığı şey aslında tam bir ikonoklazmadır. Bu kesin bir şey. Yani daha önceki bir şeyin, dini inancın mücessem, somut, elle tutulur cisimleri ya putları olan veya put olarak düşündükleri veya algıladıkları nesneleri bilfiil tahrip etmek suretiyle hem bir günahtan kurtulmak hem de daha önceki bir şeyin, inancın oradaki Afganistan'daki izlerini, fiziki kalıntısı itibariyle izlerini silmek fikridir. Yani şimdi ikonoklazm hareketi demek ki modern çağda da devam ediyor. Çünkü bu şeyler, hadiseler e, insanoğlu iki bin yılını, ikinci milenyumu idrak ettikten sonraki bir dönemde yaşanmış. Yani Taliban'ın yaptığı şey, bu ikonoklazma hareketi aslında Hazreti İbrahim'in e, yaptığı söylenilen put kırma şeyinin, eylemciliğinin, ki Hazreti İbrahim'in devrini orada işaretledik panoda. İsa'dan önce iki bin yılı kadar geriye gidiyor. Hala daha demek ki böyle bir zihniyetle, ikonoklazma zihniyetiyle insanlar faaliyette bulunuyorlar. Ve e, çok besbelli bir şey ki bunun siyasi rejimin değişmesiyle alakası var. Şimdi şunu bir sunalım.
In Afghanistan, the Buddhas of Bamiyan existed until the Taliban blew them up in two thousand one. Now the shell of what once looked like this is heavily guarded by the Taliban. But you can still visit as long as you make it past them. But it's quite simple. All you have to do is purchase a ticket. I visited last year, and on this particular day, there was quite a lot of Taliban presence. As I approached the first gate, I could see the Taliban in the distance. They looked up at an empty space, which once contained the Buddhas. Originally built in the sixth century, these were once caves in which Buddhist monks lived and studied. The Buddhas are believed to have been made from gold at one point. After being destroyed in two thousand one, UNESCO eventually came in to try and rebuild them. Once the Taliban took over, they left, and now all that remains are these big stones behind me. As I walked around, I saw the Taliban spotted us, and they walked over to us. I had seen Taliban interact with tourists, and I wasn't sure how to react, but I couldn't have expected what was to come. In Afghanistan, the Buddhas of Bamiyan existed until the Taliban blew them up in two thousand one. Now the shell of what once looked like this is heavily guarded.
Evet. iki bin bir yılında tarif etmişler.
In Afghanistan, the Buddhas of Bamiyan existed until the Taliban blew them up in two thousand one. Now the shell of what once looked like this is heavily
Şimdi demek ki ikonoklazma hareketi ve siyasi devrimler ve rejim değişiklikleri e, insanlık tarihinde çok eski, çok çok eski devirlerde nasıl gündemdeyse bugün de hala gündemdedir. Ve hala bu kadar radikal ölçüde olmasa bile çeşitli siyasi sebeplerden ötürü heykeller kaldırılmakta, depolara konulmakta. Yenisi belki çıkarılarak veya yaptırılarak e, eskisini ikame eden bir e, şeyi, döngüyü e, sürdürmektedir. En son şeyden galiba bahsettiydik. Bu Amerika'daki Beyaz Saray'ın girişinde bir zamanlar konulmuş The Rescue adı verilen ve e, Amerika'da Kızılderililere karşı girişilen beyazların medenileştirme hareketini temsil eden ve e, bir dönemden sonra çok çok ayıplanan ve ya böyle ırkçı bir heykel grubu olur muymuş diye tenkit edilen ve sonunda kaldırılıp bir depoya alınan heykelden de bahsetmiştik. Demek ki e, şeyde aslında medeni seviyesine göre çeşitli medeniyetler bazen bilfiil tahrip etmek suretiyle, bazen de kaldırıp bir depoya saklamak ve kendi kendine <clears throat> yok olmasını beklemekle iktifa etmek suretiyle değişik yollarla ikonoklazma hareketini sürdürüyorlar demek ki.